Veli.
Sakın! Kal yerinde.
O değil mi? Bu kadın Kadir'in annesi.
Tek kelime edersen onu şimdi burada öldürürüm. Anladın mı? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi gel gidiyoruz hadi.
Sakin, sakin ol, dur.
Hadi.
Veli'nin ne işi var burada?
Bilmem. Belki siz söylersiniz Veli'nin niye burada olduğunu.
Tayfun, Akif, iyi misiniz oğlum?
İyiyiz abi. Döndük vazifeye abi.
İyi, iyi. Gözünüz aydın, sevindim.
Senin döneceğin günü de bekliyoruz abi.
O da olur koçum, o da olur ya. Siz varsınız ya, benim gözüm arkada değil.
Eyvallah abi.
Çetin. Hadi siz de hastaneye gidin, oranın güvenliğini alın.
Baş üstüne.
Hadi siz de gidin.
Baş üstüne müdürüm.
Ya hayırdır müdürüm, sen benim burada olduğumu nereden çözdün?
Oğlum, o listeyi ben sana boşu boşuna mı verdim?
Vay.
Vay ya. O listedekiler içinde para kimdedir biz de biliyoruz. Bizi boşu boşuna organize şube müdürü yapmadılar.
Görüyorsun değil mi? Yine sırtımızı dayadığımız adam, en güvendiğimiz adam bizi yıktı.
Olacak öyle şeyler, olmaya da devam edecek.
O zaman ne yapacağız böyle devam edecekse biz bir daha sevip bir daha güvenmeyecek miyiz kimseye?
Oğlum bak, sen vazgeçme. Her şeyde bir çürük çarık olur. Sonunda da ayıklanır. Yanında en sağlam adamlar kalır. Sen şimdi çürük çarık ayıklıyorsun. Öyle düşün.
Eyvallah.
Hadi, hadi.
Geç içeri.
Tamam.
Geç içeri.
Eve geldik artık. Sa Sakin ol biraz.
Geç içeri, geç içeri.
İtip kalkma beni. Tamam. Eve geldik. Sen neden bu kadar sinirlendin? Neden bu kadar kızdın? Hiçbir şey anlamadım. Bunda bu kadar büyütülecek ne var? Bak bana öyle bir anlattın ki sen Zeynep'i, ben çok merak ettim. Görmek istedim. Onu tanırsam sana bir yardımım dokunur diye düşündüm. İşte bu kadar, hepsi bu.
Zeynep'ten uzak dur. Ondan uzak dur. Bir daha bunu tekrar etme. Anladın mı? Anladın mı?
Tamam. Tamam anladım. Çok iyi anladım. Tamam. Zeynep'ten uzak duracağım. Tamam. Tamam.
İlaçlarını alıyor mu?
Alıyor Veli Bey.
O zaman dozu arttır.
Tamam.
Asiye Hanım'ı yanınızda ilk defa gördüm. Müvekkiliniz mi?
Evet. Ama artık onun da avukatlığını yapmayacağım.
Niye?
Veli'nin yakını olan kimseyle çalışmayacağım.
Peki. O zaman bana adresini verin.
Tamam, vereyim de gittiğinizde o kadını bulamazsınız orada. Başka yerde oturuyordur.
Selim Bey, benim Asiye Hanım'la mutlaka görüşmem lazım. Ya beni onunla görüştürün ya da telefon numarasını verin.
Hayır, size hiçbir şey veremem. Bakın, Veli ve çevresindekilerden uzak durun. Bu insanlar Veli'den daha da tehlikeli. Peşinde olduğunuz neyse sizin ve sevdiklerinizin hayatına mal olur. Bugün burada ne yaşandıysa unutun.
Selim Bey.
Zeynep Hanım, sizin çocuğunuzu kaçırdılar değil mi? Ondan uzun bir süre ayrı kaldınız. Bakın, bu kadının çevresindeki insanlar o kadar tehlikeli ki bir dahaki sefere kızınızı kaçırmazlar, daha fazlasını yaparlar. Şimdi lütfen bu konuyu kapatalım. Hı? Kolay gelsin.
Aldınız.
Sen bizi ne sandın abi? Yalnız Cemil yaralı.
Bakın buraya. Çocuklar.
Buyur abi.
Yardım edin.
Gel kardeşim.
Hadi koçum. Yalnız bir şey daha var. Senin adam paket oldu.
Ne demek paket oldu?
Kadir Adalı paketledi. Ambulansa bindirirlerken gördüm. Haberin olsun Veli Bey.
Telefonla ararsın.
Hayati bir durum söz konusu değil. Bir iki gün gözlem altında tutacağız. Sonra ifadesini alabilirsiniz.
E, güzel, güzel. Yalnız ben kendisini bir görmek istedim.
Adam ameliyattan yeni çıktı. Bırakın biraz dinlensin. Hem narkozun etkisinde. Sorularınıza cevap veremez.
Doktor sen merak etme. Benim sorduğum soruya kendisi cevap verir.
Ama beyefendi...
Doktor bey bak e, benim bir e, problemim var. Şimdi benim biraz tansiyonum var.
Adem. Gözüm.
Abi.
Benim, benim Kadir.
Abi ben ben Meltem'i çok seviyordum. Onu hiç öldürmek istemedim ben. Bana dedi ki al dedi küpeleri Kadir'e götür. Onu dağıt dedi.
Kim dedi? Aslı'nın küpeleri mi onlar? Onları sen mi bana gönderdin Adem?
Ben ben bilmiyordum. Bilsem cansızın işin içinde olduğunu söylerdim sana. Engel olurdum.
Şşş. Neyi bilmiyordun? Alo. Sana soruyorum ben. Neyi bilmiyordun? Cansız kim? Sana söylüyorum.
Çok insan öldü abi. Çok insan öldü. Ben ben onu çok sevdim. Senin de sevdiklerin öldü abi.
Bombalı saldırıyı düzenleyen cansız mıydı?
Ona yardım et abi.
Karımla kızımı öldüren cansız mı?
Ona yardım et.
Bana bak! Cevap ver!
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Bana yardım et abi.
Bana bak!
Lütfen rahat bırakın hastayı.
Cevap ver bana!
Bana yardım et.
Bir dakika, bir dakika, ya bir dakika bir şey sor.
Tamam. Tamam oğlum, tamam.
Her şeyin altındaki insan cansız mıydı Adem?
Canımızı yak.
Bana bak.
Alo, beni iyi dinle. Sana bir isim vereceğim, bir yere yaz.
Tamam dinliyorum.
Adem Sezgin. Yaralı. Hangi hastanede bilmiyorum ama tedavi altındadır.
Ya da ölmüştür. Hiçbir şey bilmiyorum. Onu bul. Eğer yaşıyorsa avukatlığını üstlen.
Kim bu adam? Neden bu kadar önemli?
Adem benim emniyetteki muhbirim.
Ne?
Emniyetteki muhbirim. O benim kara kutum. Eğer konuşursa her şey biter. Hepimiz biteriz. Bul onu.
Tamam, polisin elinde peki muhbir olduğuna dair bir delil var mı?
Herhangi bir şey yok. Ama bir soyguna karıştı. Oradan ceza alabilir. Onun en az ceza almasını sağlayacaksın.
Tamam, geri kalan detayları ondan alırım. Tabii eğer yaşıyorsa.
Serpil teyze kapı.
Tamam kızım, tamam baktım.
Her yerim ağrıyor ya.
Buyurun.
Meral Aksu'ya bir teslimatım var.
Meral. Kızım sana birisi çiçek göndermiş.
Oha cidden mi? Alayım.
Buyurun. Bir de şuraya bir imza alayım.
Bir saniye.
Güle güle harca.
Güzel. Alo.
İstediğin gibi kağıtları elinde hissettiysen artık başlayabilir miyiz?
Hmm. Kadir. Senin iki muhbirin olduğundan haberi var.
Bu bayatladı. Bana taze bilgi lazım.
Okey, anlaşıldı.
İlgini çeken, tabii benim de ilgimi çekeceğini düşündüğüm bir şey olursa bana haber ver.
Bir dakika ya. Nasıl haber vereceğim ben sana pardon? Dumanla mı?
Bak şimdi sana kimseye yapmadığım bir güzellik yapacağım tatlı kız. Birazdan sana bir mesaj gelecek. Oradaki numaradan bana ulaşabilirsin. Hatırlatmama gerek yok herhalde. O numarayı herhangi biriyle paylaşırsan seni başkasına bırakmam. Ben öldürürüm. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Beni kendinden mahrum bırakma. Aç şu telefonu Zeynep.
Hadi pijamalarımızı giyelim.
Anne, neden ağlıyorsun?
Arada öyle oluyor anneciğim.
Ama neden oluyor?
Çünkü bazen insan o kadar çaresiz hissediyor ki ağlamaktan başka bir şey elinden gelmiyor.
Ben de bazen ödevimi yanlış yapınca öyle oluyor, biliyor musun?
Biliyorum. Ama sakın sen yanlış yapmaktan, hata yapmaktan korkma, tamam mı?
Neden?
Çünkü bazen doğruyu hata yaparak öğreniyoruz.
Sen de mi hata yaptın?
Ben de hata yaptım.
Hatamı düzeltmek için sana yardım edeyim mi?
Çok isterim.
Tamam, o zaman yardım edeceğim. Ne yapalım?
Bana sıkı sıkı sarılır mısın?
Sarılırım tabii. Canım annem, seni çok seviyorum.
Hadi.
Rahat ol. Birazdan kapıdan cansız girecek, parasını alacak ve her şey bitecek.
Umalım da öyle olsun.
Öyle olacak. Hmm. Geliyorlar.
Cansız nerede?
Cansız gelmedi, bizi gönderdi.
Evet, kim bu cansız?
Abi sana cansızın kim olduğunu söylememe hiç gerek yok. Sen zaten çok yakında tanışacaksın onunla.
Cansız Veli'nin üstü değil mi? Yani Veli cansız için çalışıyor değil mi?
Ona çalışmayan yok ki. Ahtapot gibi bir adamdan bahsediyoruz. Onun eli, kolu herkese, her şeye uzanır. Sonunda sana da uzandı. Onun parasını almasını her zaman engelleyen sen oldun. Sonunda girdin menziline. İşte bu yüzden de
Bu yüzden benim arabamı tarattı. Bak. Adem. Seni severim ben. Bak seni severim. Adem bilirsin. Ne ulan ne? Bak benim arabam taranmış, benim kafama sıkılmış, benim umurumda bile değil. Eğer sevdiklerimin başına bir şey gelmesinden o cansız denilen sorumluysa, eğer patlamanın arkasında o cansız denilen varsa ve sen bunu bilip susup bana söylemiyorsan Adem, işte o zaman senin o inanmadığın kardeşliğin... Anladın mı? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Dün narkozlu kafayla bülbül gibi şakıyordun. Şimdi niye konuşmuyorsun lan? Bak. Eğer ipin ucunda cansız varsa bana onu söyle. Bana ver. Anladın mı? Bir şey biliyorsan şimdi konuş. Şimdi. Adem. Haydi.
bana bir şey sorma abi. Sen bildiğin gibi yürü.
Eyvallah.
Annenin nerede olduğunu bilmiyorum abi. Hiç kimse bilmiyor. Veli ona ulaşabileceğim bütün yolları kapattı. Yani istesen de artık hiçbir şey bulamazsın.
Orası hiç belli olmaz kardeş. Belki bulurum.
İnşallah abi.
Vay. Körler sağırlar. Ne yapar? Birbirini ağırlar. Öyle değil mi? He? Adem Sezgin'in avukatı. Merhaba, hoş geldin. Hala telefon kartı kırıyor mu lan? Yengeç.
Merhaba. Herhangi bir açıklama yapmadın değil mi?
Hiçbir şey söylemedim.
Ulan. Lan.
Kadir Bey, müvekkilimle görüştüğünüz zaman benim de yanında olmam gerekiyor. Ayrıca hangi gerekçeyle görüşmek istediğinizi sorabilir miyim? Artık görevde de değilsiniz bildiğim kadarıyla.
Senin dalağını ciğer.
Memur Bey, beyefendiyi dışarı alabilir misiniz? Müvekkilimle yalnız görüşmek istiyorum.
Sen görüş, müvekkilinle yalnız görüş. Ama ben de seninle yalnız görüşeceğim. Anladın mı? Hem de eli kulağında. Anladın mı? Kardeş.
Para burada. Çantayı alıp gidebilirsin.
Parayı biz teslim almayacağız.
Neden?
Parayı cansıza bizzat siz teslim edeceksiniz. Yerini ve zamanını bildirecek.
Bizi niye aramadı?
Bunu ona sorarsın.
Ayrıca aklanman için elimden geleni yapacağım, merak etme.
Ben bir şey merak etmiyorum ki. Merak eden sizsiniz. Ben Veli'nin kara kutusuyum. Ben konuşursam herkes biter. Ha, ben ne yaparım? Konuşur muyum? Susar mıyım? Ya da burada ne kadar kalırım bilmiyorum. Ona bakacağız.
Daha açık konuşursan daha iyi anlaşırız.
Daha açık konuşayım. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Hiçbirinize. Anladın mı? Avukat. Şimdi imzayı da aldın. Sen bir bak bakayım yasal yollarda biraz tur at. Beni aklamanın yolu var mı yok mu? Bir çöz.
Efendim Veli Bey? Evet, şimdi görüştüm kendisiyle. Sen bu adamın burada rahat duracağından emin misin?
Evet eminim.
Ben olsam o kadar emin olmazdım.
Sen niye hala buradasın?
Hı?
Adem denilen çocuk senin burada yaşadığını bilmiyor mu?
Biliyor.
E yer değiştirsen o zaman polisin basmasını mı bekliyorsun?
Adem aileden. Beni satmaz.
Nereden biliyorsun? Belki de sattı. Gürcü'yü soyduğunu gidip Cansız'a anlattı.
Hiç zannetmiyorum.
Zannetmiyor musun? Bak Veli, sen bu işte, ucunda hayatımız olan bu işte zanla mı hareket ediyorsun?
Bir sakin ol Allah aşkına Selim ya.
Olamıyorum. Sen de olma. Bak bu işte sen de dahil kimseye güvenmiyorum ben.
Öyle mi?
Öyle. Cansız sadece bildikleriyle bile bizi mahvedebilir.
Düzeltiyorum. Seni mahvedebilir. Ben hiç evlenmedim. Karım da ölmedi. Ama senin karın öldü. Nasıl öldüğünü bilenler, evet, seni mahvedebilir. Ona neden cansız dendiğini biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Bilmek ister misin?
Hayır bilmek istemiyorum. Ama sen anlatmak istiyorsun galiba.
Evet doğru, ben anlatmak istiyorum çünkü bu hikayeyi çok seviyorum.
Anlat bakalım.
Aslında çok basit. Lakabı ölü doğmasından geliyor.
Nasıl ölü doğmasından geliyor?
Cansız doğduğunda hiç ağlamamış. Gözleri de kapalı. Sonra bir bakıyorlar nefes yok, kalp atmıyor. Yani yaşadığına dair hiçbir emare yok. Hal böyle olunca babası alıyor çocuğu, mezarlığa gidiyor. İşte mezar kazılıyor. Bedeni mezara indiriyorlar. Tam üstüne toprak dökecekken bebek birden ağlamaya başlıyor. Hava panik, hemen kaçıyor. Cansızı mezarından annesi almış.
Bana bu hikayeyi anlattıktan sonra demişti ki, ben cehennemi gördüm de geldim. Kadir kendi cehenneminin kapısını açtı. Oraya yürüyor.
Sadece Kadir değil. O kapıyı biz de araladık. Bak Veli, cansız Gürcü'yü soyduğunu anlarsa o cehennemin kapısına kendi elleriyle atar bizi. Hele bir de o iş yaptırdığın adamlar konuşursa
Merak etme, kimse konuşmayacak.
umarım her şey senin söylediğin gibi olur.
Veli Bey, saygılar.
Ortadan kaybolun.
Ben bu parayla görünmez adam bile olurum. Saygılar Veli Bey. Görüşürüz.